Emekliliğinin ardından 60 yaşındaki Bay Ram Nath, 25 yaşında genç bir kadınla evlenmiş. Artık arkadaşlarıyla daha az vakit geçiriyormuş. Arkadaşları merak edip sormuşlar: "Bir sorun mu var?" Bay Nath cevaplamış: "Hepinizle vakit geçirmek isterim. Ama genç karım ben yokken yalnızlık çekiyor." Arkadaşları ona tavsiye vermiş: "Eve genç bir kiracı al. Eşin genç biriyle mutlu olur, yalnız kalmaz." Bay Nath bu tavsiyeyi kabul etmiş ve büyük evinin bir odasını genç birine kiraya vermiş. Artık arkadaşlarıyla daha sık buluşuyormuş. Bir gün arkadaşları şaka yollu sormuş: "Karın şimdi nasıl?" Bay Nath gururla cevaplamış: "Hiç yalnız değil. Hatta çok mutlu ve hamile." Arkadaşları kahkaha atmış, bekledikleri gibi gülmüşler. Sonra eklemişler: "Peki ya kiracı?" Bay Nath çok ciddi bir şekilde cevaplamış: "O da hamile." Bir emekliyi asla küçümsemeyin.